Merhaba, ben Nike'ın uzman antrenörü Özlem Demirbaş. N T C Hızını Bul antrenman serisinde sona yaklaşıyoruz. Beşinci haftanın antrenmanı hızlı yüksek yoğunluklu antrenman. Bu ve bunun gibi pek çok antrenmanı N T C uygulaması ile istediğiniz zaman istediğiniz yerde yapabilirsiniz. Hazırsak antrenmanımıza başlıyoruz. Eğer evinizde bizim kullandığımız gibi böyle bir yükselti veya bir platform var, varsa kullanabilirsiniz. Eğer yoksa da mühim değil, hoca arkadaşlarım gibi olduğunuz yerde bize katılabilirsiniz. Ve başlıyoruz. Squat'la beraber. Squat, diz çek. Nefes verirken yukarıya doğru çık. Nefes alırken aşağıya in. Kollarını yukarıya uzat. otuz saniye bir taraf, otuz saniye diğer tarafı yapacağız. Yukarı çıkarken hafif bir dönüş, yani rotasyon yapıyoruz. Son kez. Güzel. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Yerleştik ve başla. Squat, nefes ver. otuz saniye. Devam. Çok iyi gidiyoruz. Nefesini alırken aşağı iniyorsun. Bravo. Son iki daha ve bitirdik. Şimdi biraz nabzımızı arttırıyoruz. Platformumuzda veya olduğunuz yerde öne adımlama veya parmak ucu çıkma hareketini yapıyoruz. Hazırsak başladık ve bravo. Bir dakika boyunca nasıl gidiyor? Nefesini tutma. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bizimle ritim tut. Bravo. Çok az kaldı. Biliyorum ki açılmaya başladın. Son kez. Bravo. Şimdi squat'la beraber knee up yapacağız sıçrayarak. Hazır ve başlıyoruz. Ve sıçra. İn, kontrollü, sıçra. İn ve kalçalarını iyice hisset. Bacak kaslarının ne kadar çalıştığını antrenman sonrasında çok yoğun yaşayacaksın.
Güzel. otuz saniye sağ, otuz saniye sol yapacağız. Son kez ve diğer tarafa geçiyoruz. Hazır ve squat, sıçra. Squat, sıçra. Güzel. Nefes al ve ver. Nefes al, ver. Nefes al. Güzel. Kollarını kullan. Son kez az kaldı. Ve son tekrar. Platformu olanlar platformun ucuna geliyor ve yanlara lunge yapıyoruz. Diğerleri de olduğu yerde bize katılabilir. Hazırsak başlıyoruz ve yana lunge ve güzel. Nefesini kullan ve bravo. Dizine dikkat et. Dizinin doksan dereceyi geçmesini istemiyoruz. Nasıl gidiyor? Biz çok iyiyiz. Nefes al ve ver. Bu aynı zamanda öndeki bacağınıza da stretch. Stretch ile kuvvet egzersizlerini aynı zamanda yapacağınız bir hareket. Ve nefes ver. Son kez. Bravo. Şimdi değişmeli plank hareketini yapacağız. Platformunuz varsa ellerinizi önce yere yerleştirip platformunuza parmak uçlarınızı koyuyorsunuz. Vücut alignment'ımıza dikkat ediyoruz ve hazırsak başlıyoruz. Rotasyon. Güzel. Nefes al ve nefes verirken dön. Bu harekette acele etmeyin. Kontrollü bir şekilde yapmaya dikkat edin. Karın kaslarınızı mümkün olduğunca aktif tutun. Çünkü özellikle karın kaslarımız ve büyüklerimiz için çok önemli bir hareket. Devam et. Bravo. Hareketi hisset. Hareketle savaşmadan sadece yararını düşünerek yap. Bu senin işini kolaylaştıracak. Güzel. Kollarını stabil tutmaya çalış.
Vücudunu tek bir kas gibi düşün ve tek bir kası aktif hale getiriyormuşsun gibi yap hareketi. Yalnızca kollarına ya da yalnızca omuzlarına yüklenerek değil, daha çok karın kaslarını düşünerek yap hareketi. Acele etmeden, elini yere sağlam koyarak ve yukarıda tutmaya çalışan kası düşünerek yapıyoruz hareketi. Yani core kaslarımız. Güzel. Son kez ve bravo. Şimdiki hareketimizde arka bacak ve kalça kaslarımızı yoğunlukta kullanacağımız bir hareket. Deadlift ile beraber yana sıçrama hareketi. Böylece dengenizi de bulmuş olacaksınız. Hazırsak başlıyoruz. Ve ters kol, dengeni bul, aşağıya in, tekrar. Dengeni bulmakta zorluk çekersen eğer, harekete başladığında parmak ucundan destek al, sonra aşağıya in. Nefesini kullanmayı ihmal etme. Ve çok eğlenceli bir hareket. Önce yaparken zorluk çekebilirsiniz ama alışınca çok keyif alacağınız bir hareket. Nefesini kullanmayı unutma. Bir dakika boyunca yapıyoruz. Ve son tekrar ve bravo. Evet, şimdi squat'la beraber shuffle yani yana gidiş hareketini yapacağız. Hazırsak başlıyoruz ve squat, sıçra, yanlara gel. Squat, sıçra, bas. Nefes al ve nefesini ver. Bir dakika boyunca. Bacaklarınızı hissediyorsunuz değil mi? Nefes al. Devam. Nasılız Fehmi Hocam, Tuğba Hocam? Eğleniyoruz değil mi çok? Sıçra.
Ve bravo. Şimdi üst bölgemizi daha çok devreye sokacağımız bir harekete geçiyoruz. Açık ve kapalı push-up. Ellerimizi olduğumuz yerde kontrollüce yerleştiriyoruz. Bacaklarımız geride. Önce vücut dizilimini sağla. Hazırsak başlıyoruz. Nefes al, nefes ver. Kapat ve nefes al, nefes ver. Tekrar ellerini aç. Push up. Bravo. Push up. Eğer bunu yaparken kendini konforlu hissetmiyorsan dizlerini yere koyarak devam edebilirsin. Kendini iyi hissediyorsan Fehmi Hoca'nın yaptığı gibi dizlerin yukarıda harekete devam edebilirsin. Yerleştir. Nefes al, ver. Öne. Nefes al ve ver. İlkinde göğüs kaslarımız çok devrede. İkincisinde arka kolumuzu yani tricepsimizi hissedeceğiz. Bunu yaparken karın kaslarını kullanmayı unutma. Vücudunu tek bir kas gibi düşün. Öne. Son tekrar. Nefes al, ver, kapat. Son kez triceps, ver. Bravo. Şimdi ikinci set için kırk saniye dinleniyoruz. Hazırsak ikinci setimize başlıyoruz. İlk hareketimiz squat knee up'tı. Hazır ve squat knee up. otuz saniye sağ taraf, otuz saniye sol taraf yapacağız. Unutma. Ve iyice hisset kalçanı. Yere dengeli bas. Tabanın tamamen yerde olsun. Çok iyi gidiyor. İkinci set daha kolay olacak. Çünkü vücudunuz ilk sette alıştı. Son tekrar. Güzel. Diğer tarafa geçiyoruz. Ve hazır, başla. Ve diğer tarafa rotasyon.
Bugün oldukça yoğun bacak çalıştık. Nasılsınız arkadaşlar? Süper. İyice hisset vücudunu. Son iki tekrar. Son kez. Güzel. Ve öne geldik. İkinci hareketimiz. Bir kardiyo çalışması. Parmak ucuyla başlayacağız. Hazır ve bravo. Kronometrenizi tutuyorsunuz değil mi? Evdekiler, size sesleniyorum. Süreyle yapıyoruz, unutmayın. Nefes kullan. Ters kol, ters bacak. Bu senin çevikliğini arttıracak. Devam. Evet, şimdi tekrar squat, tek bacak üzerinde sıçramayla devam ediyoruz. Hazırsak başladık. Squat, sıçra. Kontrollü yap hareketi. Sıçra, güzel. Nefes al ve nefesini ver. İyice sık arka bacağını ve kalçanı hisset. Bas, sıçra. Devam. Her defasında biraz daha yükseğe sıçramaya çalış. Dizlerinin ayak parmak ucunu geçmesine izin verme. Ve son kez. Diğer tarafa geçtik. Hazır. Hazır mıyız? Bravo. Ve başla. Squat. Bas. Bu sefer diğer bacakla. Nefes al, nefes ver. Dizlerine dikkat et. Tekrar ediyorum. Parmak ucunu geçmesine izin verme. Son tekrar. Bravo. Platformlu olanlar platformun önüne geliyor ve yanlara lunge'la devam ediyoruz. Hazır. Bas kontrollüce squat ve bas, in ve güzel. Eğer platformla bize katılıyorsanız adım atmanız süre anlamında diğerlerinden daha farklı olacaktır. Fehmi Hoca ve Tuğba Hoca olduğu yerde yaptığı için çok daha rahat adım alabiliyorlar. Siz adımlarınızı alırken kontrollü yapmaya dikkat edin. Güzel.
İkinci sette daha iyiyiz değil mi? Çünkü vücudumuz açıldı. Bravo. Son kez. Ve bir sonraki hareketimiz core kaslarımızı aktif hale getireceğimiz hareketimiz. Ve platformumuz önüne geldik. Ellerimizi kontrollüce yerleştiriyoruz. Yanlara plank yapacağız. Unutmayın, gövde stabilizasyonunuz çok önemli. Nefes aldık ve dönerek başlıyoruz. Ve nefesini ver. Seni tutan core kasların, yani en derindeki karın kaslarını kullanmaya çalış. Ellerini yerleştirirken avucunun tamamen temas etmesine özen göster. Omuzuna yüklenme. Güzel. Unutmayın, bir dakika boyunca devam edeceğiz. Devam. Yaptıkça çok daha iyi hissedeceğiniz bir hareket. Son tekrar. Ve güzel. Ve deadlift'le yana sıçrama hareketiyle devam ediyoruz. Hazır. Kontrollü bir şekilde ters kolla indik. Sıçra, dengeni bul. Ve sıçra, dengeni bul. Nefesini kullanmayı unutma. Bir dakika yapmaya devam edeceğiz. Bravo. Sıçra ve öne. Kalçanı ve arka bacağını hisset. Son tekrar. Ve bravo. Squat ve yanlara hızlı adımlarla devam ediyoruz. Hazır ve başla. Squat, jump, squat, bas. Squat, jump, squat. Bravo.
Ve squat'tan geçmeyi unutma. Adımlamalarını yaparken muhakkak squat'tan adımlamalara geç. Sık karnını. Yapmakta zorluk çekerseniz çok fazla squat'a inmeden adımlayarak da gidebilirsiniz. Aynen bu şekilde. Nefes al ve bir dakika boyunca. Nasılız arkadaşlar? Son kez ve bravo. Yine üst gövdeyle devam ediyoruz. Ellerimizi push-up pozisyonuna getirdik. Konforlu hissediyorsanız dizleriniz yukarıda. Eğer harekete daha yeni başladıysanız dizlerinizi yere koyarak devam edebilirsiniz. Açık ve kapalı push-up. Hazır. Nefes al. Kapattın. Nefes al ve nefes ver. Vücudunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Vücudunu tek bir kas gibi kullanarak hareket et. Hisset. Göğüs kasların devrede. Şimdi arka kol. Her defasında karın kaslarını sıkarak kendini yukarı it. Belinin aşağı inmesine izin verme. Nasılız? Hoca arkadaşlarım. Tuğba hocam sen nasılsın? Gayet iyi. Çok sıkı bir antrenman oldu. Çok iyi hissediyorum. Son tekrar. Bravo. Bu seti de başarıyla bitirdiniz. Harika bir antrenmandı. Son dersimiz için hala kayıt olmadıysanız hemen kaydınızı yapın. Haftaya salı yine buradayız.